Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Sokrates'in bu sözü hayatın cesaret ve riskle dolu olduğunu vurguluyor. Risk almak bazen belirsizlikle yüzleşmek anlamına gelir. Ancak bu durum aynı zamanda büyük ödüllerin de kapılarını açabilir. İnsanlar genellikle alışık olduklarından farklı bir rotaya yönelmekle tereddüt ederler. Çünkü bilinmezlik duygusu insanları endişelendirir. Ancak bu risklerle yüzleşenler genellikle daha zengin deneyimlere sahip olurlar. Her risk dikkatli bir şekilde değerlendirilmelidir. Kontrollü ve düşünülmüş adımlar atmak risk almanın başarılı bir strateji haline gelmesini sağlar. İş dünyasında ve kişisel hayatta risklerin yönetilmesi başarılı sonuçlar elde etmek için önemlidir. Bu riskleri üstlenip yönetme konusunda da en önemli güç motivasyondur. Bu bölümde yoğun iş ve hayatın karıştığı dönemler içinde motivasyonu korumanın ve ilişkilerde başarılı olmanın yollarını ele alacağız. Günümüzde iş ve kişisel yaşam arasında denge kurmak her zamankinden daha önemli ve zorlu bir hale geldi. Siz de yoğun bir tempoda çalışıyor ve ilişkilerinizde başarıya ulaşmak istiyorsanız doğru podcast'tesiniz. Hazırsanız başlıyorum. Motivasyonu koruma konusunda bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Net ve ölçülebilir hedefler koymak sizi oldukça motive eder. Nasıl smart hedefler belirleyeceğinizi bir önceki Yeni Yılın Gücü podcast'inde bahsetmiştim. Günlük görevleri sıralayarak odaklanmak motivasyonu arttıracaktır. İhtiyaçlarınıza ve hedeflerinize odaklanarak iş ve özel yaşamınız arasında denge kurabilirsiniz. Bunun için öncelikleri belirleyerek başlayabilirsiniz. Planlarda değişikliklere adapte olmak oldukça önemlidir. Değişimlere nasıl esnek bir şekilde cevap vereceğinizi hadi gelin birlikte bakalım. Değişimlere esnek şekilde cevap vermek hem bireylerin hem de organizasyonların başarısı için kritik öneme sahiptir. İşte bu konuda dikkate almanız gereken bazı önemli noktaları sizinle paylaşacağım. Değişimin farkına varmak, ona karşı hazırlıklı olmak esnekliğin temelidir. Kişisel ve profesyonel düzeyde değişimleri önceden tahmin etmeye çalışmak sizi olaylara daha hazır hale getirecektir. Esneklik sürekli öğrenmeyi gerektirir. Yeni fikirleri keşfetmek, değişen koşullara uyum sağlamak için önemlidir. Bu kişisel ve yine profesyonel gelişimi destekler. Esneklik etkili iletişim ve işbirliğiyle güçlenir. Çevrenizdekilerle açık iletişim kurmak, değişiklikleri anlamak ve birlikte çözümler üretmek esnekliğinizi arttıracaktır. Değişim genellikle belirsizlik ve risk içerir. Esnek bireyler ve organizasyonlar bu belirsizliklere karşı cesurca adım atma yeteneğine sahiptir. Yeni fırsatları değerlendirme ve riskleri yönetme becerisi önemlidir. Değişen koşullara hızlı bir şekilde adapte olmak, belirlenen hedeflere ulaşma konusunda kritiktir. Esnek bireyler planlarını değiştirmekte ve yeni stratejilere yöneltmekte daha rahat hissederler. Değişim süreçleri genellikle stresli olabilir. Esnek olduğunuz anda duygusal zekalarınızı yönetme konusunda beceri kazanacaksınız. Stresle başa çıkma, pozitif bir tutum benimseme Ve olumsuzlukları olumluya çevirme yetenekleri yine esnekliğinizi arttıran kriterdir. Esneklik bireysel bir çaba olduğu kadar çevresel bir destekle de güçlenir. Aile, arkadaşlar veya iş ortamınızda güçlü bir destek sistemi değişim süreçlerinizi daha olumlu bir şekilde geçirmenizi sağlayacaktır. Bu konuları dikkate alarak değişimlere esnek bir şekilde nasıl cevap verebileceğinizi ve geliştirmenizin mümkün olabileceğini gösteriyor. Esnekliği bir yaşam tarzı olarak benimsemek sizi hem kişisel hem iş hayatında başarıya doğru yönlendirecektir. Unutmayın, değişim kaçınılmazdır. Ancak esneklikle değişime daha iyi adapte olabilirsiniz. Yoğun dönemlerde motivasyonu arttırma konusunda küçük hedeflerinize odaklanarak başlayabilirsiniz. Büyük hedefleri küçük adımlara bölmek, her adımda küçük başarılar elde etmenizi sağlar. Bu strateji uzun vadeli motivasyonu sürdürmenize yardımcı olacaktır. Etkili bir dinlenme stratejisi oluşturarak enerjinizi her zaman yüksek tutabilirsiniz. Uykunun ve dinlenmenin önemine gelin birlikte bakalım. Uyku ve dinlenme hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız açısından kritik öneme sahiptir. Uyku vücudun yeniden enerji toplamasına ve hücrelerin onarılmasına yardımcı olan oldukça güçlü bir etkendir. Uyku sırasında bağışıklık sistemimiz güçlenir, kaslarımız onarılır ve genel olarak vücut fonksiyonlarımız düzenlenir. Yeterli uyku genel sağlığımızı korumak için en temel unsurdur. Düzenli ve yeterli uyku zihinsel sağlığımızı destekler. Uyku öğrenme, bellek güçlendirme ve problem çözme becerilerini iyileştirir. Aynı zamanda duygusal dengeyi koruma konusunda da kritik bir role sahiptir. Yetersiz uyku ise stres, anksiyete ve depresyon riskini arttırabilir. İyi bir gece uykusu gün içinde daha yüksek bir konsantrasyon ve performans seviyesine katkıda bulunur. Zihinsel olarak dinlenmiş bir durumda olan bireyler iş görevlerine daha iyi odaklanabilir ve daha yaratıcı çözümler üretebilir. Uyku karar verme yeteneğini güçlendirir. Yorgun bir zihinle alınan kararlar genellikle hatalı olabilir. İyi bir uyku daha dengeli ve daha mantıklı kararlar almamıza yardımcı olur. Uyku duygusal iyi hali destekler. Yetersiz uyku sinirlilik, genel bir kötü ruh haliyle ilişkilendirilir. Uyku düzenimizi düzeltmek duygusal dengeyi korumak için önemlidir. Uyku performansınızı arttıran bir güçtür. Vücut uyku sırasında büyüme hormonlarını salgılar ve kas onarılmalarını gerçekleştirir. Bu da sporcularda olduğu gibi daha iyi performans sergilemenize yardımcı olacaktır. Uykusuzluk uzun vadede kalp hastalıkları, obezite, diyabet ve diğer sağlık sorunlarıyla ilişkilidir. Yeterli ve düzenli uyku bu tür uzun vadeli sağlık sorunlarının riskini azaltacaktır. Bu nedenlerle uyku ve dinlenmeye yeterli önem vermek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı korumak ve daha başarılı bir yaşam sürmek için önemlidir. Günlük yaşantınızda uyku düzeninize özen göstermek genel refahınızı arttırabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürmemizi sağlayabilir. Hobilerinizle uğraşmak yoğun program içerisinde motivasyonunuzu canlı tutmanın da bir yolu olabilir. Kendinize bu konuda zaman ayırmayı unutmayın. İlişkilerde başarı stratejilerine gelecek olursak açık ve etkili iletişim iş ve kişisel ilişkilerde başarının anahtarıdır.
İletişim becerinizi nasıl geliştirebileceğinizi merak ediyorsanız bu bölümü not alarak dinleyebilirsiniz. İletişim becerilerinizi geliştirmek hem kişisel hem de profesyonel yaşamda daha etkili ve olumlu etkileşimler kurmanıza yardımcı olabilir. Başkalarının duygularını anlamak ve onların bakış açısını takdir etmek etkili iletişimin temelidir. Empati, insanlar arasında güveni ve anlayışı arttırır. Aktif dinleme, iletişimde etkili olmanın anahtarı ve becerileri geliştirmekle başlar. İlgili, anlayışlı, dikkatli bir şekilde dinlemek, karşı tarafın ne konuştuğunu gerçekten anlamanıza ve bağlantı kurmanıza yardımcı olacaktır. Net ve açık ifade, düşüncelerinizi açık ve net bir şekilde ifade etmeyi anlatır. Karşı tarafın sizin daha iyi anlamanıza yardımcı olmanızı sağlar. Karmaşık konuları basitleştirmek ve örneklerle desteklemek iletişiminizi güçlendirecektir. Bedensel dil, sözsüz iletişimin önemli bir parçasıdır. Kendi bedensel dilinizi kontrol etmek ve karşı tarafın bedensel dilini doğru bir şekilde yorumlamak iletişiminizi güçlendirecektir. Bir başka başlık, iletişim becerilerinizi geliştirmek için geri bildirim almaktır. Başkalarından geri bildirim istemek ve onları dinlemek, zayıf yönlerinizi belirlemenize ve geliştirmenize yardımcı olabilir. Evet, iletişimde de esnek olmak gerekir. Farklı durum ve kişilere uyum sağlama yeteneğini içerir. İletişim tarzınızı çeşitlendirerek çeşitli kişilerle etkileşim kurmanız kolaylaşacaktır. Stres altında bile etkili iletişim kurmak oldukça önemlidir. Stresle başa çıkma stratejilerini geliştirmek, duygusal kontrolü korumanıza ve daha sakin bir iletişim ortamı yaratmanıza yardımcı olabilir. Dijital iletişim araçlarını etkili bir şekilde kullanmak modern iletişimde önemli hale gelmiştir. E-posta, video konferans, sosyal medya gibi araçları doğru ve etkili bir şekilde kullanmayı öğrenmek iletişim becerilerinizi arttırır. Yine iletişim becerilerini geliştirmek için eğitim ve gelişim fırsatlarından yararlanmak günümüzde oldukça önemlidir ve oldukça da kolaydır. İletişim kurslarına katılmak veya bu konuda yazılan kitapları okumak yeni beceriler öğrenmenize yardımcı olacaktır. İletişim becerileri pratikle gelişir. Günlük etkileşimlerde, topluluk önünde konuşmalarda veya grup çalışmalarında veya bir toplantıda pratiğe önem vermek becerilerinizi güçlendirecektir. İletişim becerilerini sürekli olarak geliştirmek, kişisel ve profesyonel ilişkilerde başarılı olmanın diğer önemli anahtarıdır. Her fırsatta iletişim becerinizi pekiştirmek, daha etkili ve anlam dolu iletişim kurmanıza yardımcı olacaktır. Diğer insanları anlamak sağlıklı ilişkilerin temeli demiştik. Empati çok sık duyduğumuz terimlerden bir tanesi. Empati gösterme becerinizi güçlendirmek birçok pratik stratejiler arasında sizi geliştirecektir. Peki bu konuda neler yapabilirsin? Karşı tarafın söylediklerine tamamen odaklanın. Göz teması kurun ve dikkatinizi dağıtmaktan kaçının. Söylenenleri anlamaya odaklanın. Sadece cevap vermeye değil. Karşı tarafın duygularını ve düşüncelerini daha iyi anlamak için açık uçlu sorular sorun.
Sorularınızla karşı tarafın daha fazla bilgi paylaşmasına olanak tanıyın. Karşı tarafın bakış açısını anlamak için kendinizi onun yerine koyun. Sorunları ve durumları farklı açıdan değerlendirin. Kendi duygularınızı ifade etmekte lütfen rahat olun. Karşı tarafın hissettiği duyguları doğru bir şekilde tanımlamaya çalışın. Benzer bir durumu yaşadığınızı ifade ederek empati göstermekle başlayabilirsiniz. Ancak karşı tarafa odaklanmayı unutmadan sadece deneyimlerinizi paylaşın. Bazen sessiz kalarak karşı tarafın konuşmasına izin verirsiniz. Sessizce dinleyerek karşı tarafın duygularını ifade etmelerine olanak tanırsınız. Duyduğunuz ve hissettiğiniz duyguları doğrulayın, onaylayın. Anlıyorum veya bu çok zor olmalı gibi ifadeler kullanarak empati gösterin. Asla karşı tarafın duygularını yargılamayın. Onların hissettiği duygulara saygı gösterin. Kabullenin ve değer verin. Empati gösterirken kendi düşüncelerinizi ve çözüm önerinizi bir kenara bırakın. Sadece karşı tarafın duygularına odaklanın. Empati konusunda yine kitaplar okuyabilirsiniz ve eğitimlere katılabilirsiniz. Empati konusundaki anlayışınızı ne kadar derinleştirirseniz yeni perspektif kazanmanıza o kadar fayda sağlarsınız. Tüm becerilerde olduğu gibi empati geliştirmek de sürekli bir çaba gerektirir. Bu stratejileri günlük etkileşimlerinizde ve ilişkilerinizde uygulayarak empati becerilerinizi güçlendirir, daha anlamlı bağlantılar kurabilirsiniz. İş ve kişisel ilişkilerde sınırlar koymak da motivasyon açıdan oldukça önemlidir. Sınırları nasıl belirleyeceğinizi ve bu sınırları nasıl koruyacağınızı mutlaka belirlemelisiniz. Sağlıklı iletişim ve karşılıklı saygıyı sürdürmenin en önemli unsuru sınırları belirlemektir. Sınırları belirlemenin ve korumanın bazı etkili yolları tabii ki var. Kendi değerlerinizi, ihtiyaçlarınızı ve sınırlarınızı belirleyin. Hangi durumda rahat hissettiğinizi ve hangi durumda sınırlarınızın ihlal edildiğini anlamak önemlidir. Sınırlarınızı net bir şekilde ifade edin. Belirsiz ifadeler karşı tarafta anlaşmazlıklara neden olabilir. Net ve açık iletişim sınırların daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. İş ve özel hayat arasında denge kurun. Çalışma saatleriniz, tatilleriniz ve kişisel zamanınız konusunda net sınırlar belirlemelisiniz. Kendi sınırlarınıza uymayan talepleri reddetmeyi öğrenin. Hayır demek, kendi ihtiyaçlarınıza saygı göstermenin bir yolu olarak önemlidir. Duygularınızı ve sınırlarınızı ifade etme becerinizi güçlendirin. İfade ederken kibar ve net bir dil kullanmak karşı tarafın sınırlarınıza saygı göstermesini sağlar. Peki sınırları belirledik. Bunları korumak için neler yapabilirsin? Belirlediğiniz sınırlara bağlı kalarak başlayabilirsiniz. Konsistansız davranışlar sınırların çiğnenmesine ve istikrarsız ilişkilere neden olabilir. Sınırlarınızın ihlal edildiğini fark ettiğinizde bu durumu hemen ifade edin. İnsanların sınırları hatırlamaları için zaman zaman hatırlatıcı olun. İş ve kişisel ilişkilerde evrensel olarak kabul edilen sınırları belirleyin. Bu sınırlar herkesin anlayabileceği ve kabul edebileceği kuralları içermelidir. Diğer insanların beklentileri veya toplumsal normlar sınırlarınıza zarar veriyorsa onlara kapalı olun.
Kendi değerlerinize ve sınırlarınıza sadık kalın. Sınırlarınızı korumak bazen olumsuz tepkilere neden olabilir. Ancak olumsuz enerjiden kaçmak ve sınırlarınızı korurken sakin ve anlayışlı kalmak yine sizin elinizde. Bu konularda zorlandığınız zamanlar olabilir. Mutlaka bir profesyonelden yardım alın. Bir koç, bir terapist veya bir kişisel gelişim danışmanından bu konuda rehberlik alabilirsiniz. Sınırlarınızı belirlemek ve korumak sağlıklı ilişkilerin temelini oluşturur. Kendi sınırlarınıza saygı göstermek karşı taraftan da aynı özeni beklemenizi sağlar ve bu da daha sağlıklı ve sürdürülebilir ilişkiler kurmanıza yardımcı olacaktır. Gelelim iş ve özel hayat dengesine. Güven ilişkilerin en temelidir. Güvenilir bir ortam yaratma konusunda neler yapılabilir diye düşünmemiz gerekiyor. Güvenilir bir ortam oluşturmak hem iş hem de kişisel ilişkilerde başarı ve sağlıklı iletişimin bir adımıdır. Açık ve şeffaf iletişim güvenin temelini oluşturur. Duygularınızı ve düşüncelerinizi açıkça ifade edin. Karşı tarafın da aynı şekilde iletişim kurmasına fırsat verin. Verdiğiniz sözleri tutun. Güvenilirlik sözlerinizin eylemlerinizle uyumlu olduğu durumlarda inşa edilir. Vaat ettiğiniz şeyleri yerine getirerek karşı tarafın size olan güvenini sağlamlaştırın. İnsanlara duygusal destek ve güvenlik sağlayın. Zor zamanlarda yanlarında olduğunuzu hissettirerek duygusal bağınızı güçlendirin. Empati göstermek karşı tarafın duygularını anlama ve onlara saygı gösterme yeteneği içerir. İnsanları anlamak, duygusal olarak bağ kurmak güvenilir bir ortam oluşturmanın temelidir. Tutarlı davranışlar sergilemek yine güvenilirliği arttıracaktır. İnsanlar sürekli ve öngörebilir davranışlar gördüklerinde kendilerini güvende hissederler. İnisiyatif almak ve sorumluluk üstlenmek güven konusunda yine o önemli bir kriterdir. Sorumluluk alarak hatalarınızı kabul etmek ve gelişim için adımlar atmak güvenilir bir lider veya iş arkadaşı veya bir eş olmanızı sağlar. İnsanların gizlilik haklarına saygı göstermek güvenilir bir ortamın temelidir. Kişisel bilgileri korumak ve güvenilir bir ortamda paylaşımlarda bulunmak oldukça önemlidir. Adalet ve eşitlik prensiplerine uygun davranmak güvenilir bir lider, bir iş arkadaşı olmanın en önemli parçasıdır. Herkese eşit davranmak ve adil kararlar almak güvenilirliği pekiştirir. Hatalarınızı açıkça kabul etmek ve gerektiğinde özür dilemek yine güven için önemli bir adımdır. Hata yapma olasılığınız olduğunda dürüst ve sorumlu bir şekilde hareket etmek önemlidir. Kişisel ve profesyonel gelişime açık olmak güvenilirliği arttırır. Yeni fikirlere ve geri bildirimlere açık olmak güvenilir bir ortamın oluşumunu destekler. Güvenilir bir ortam karşılıklı saygı, anlayış ve dürüstlük üzerine kurulur. Bu stratejiyi uygulamak hem iş hem de kişisel ilişkilerde sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olacaktır. Buraya kadar her şey oldukça kolay geldi. Belki birçoğunu da biliyor ya da uyguluyorsunuzdur. Motivasyon konusunda özellikle iş hayatında en önemli konulardan birisi işbirliği ve ekip çalışması. Ekip çalışması bireylerin birlikte çalışarak belirli hedeflere ulaşma sürecidir aslında.
Başarılı bir ekip çalışması için etkili stratejiler geliştirmek önemlidir. Ekip olarak hedeflerin açık, ölçülebilir olması ekip arkadaşlarınızın odaklanmasını kolaylaştıracaktır. Her ekip üyesinin rollerini ve sorumluluklarını belirlemelisiniz. Bu iş bölümünü netleştirdiği gibi herkesin katkısını da optimize eder. Açık ve etkili iletişim ekip içindeki işbirliği de arttıran önemli bir güçtür. Düzenli toplantılar, iletişim araçları ve geri bildirim süreçlerini kullanarak iletişiminizi güçlendirin. Güvenilir ve saygılı bir ortam ekip üyeleri arasındaki ilişkileri güçlendirir. Herkesin fikirlerine değer verme, açık iletişim ve sorunlara saygılı bir şekilde yaklaşma yine güveni arttıracaktır. Ekip içindeki çeşitliliğiniz varsa bunları mutlaka değerlendirin ve kutlayın. Farklı bakış açıları, beceri setleri ve deneyimler ekip performansını zenginleştirir. Ekip üyeleri motive etmek, performansı arttıran en önemli güçlerden birisidir. Başarıları kutlama, hedeflere ulaşıldığında ödüller ve bireylerin kişisel ve profesyonel gelişimini destekleme motivasyonunu arttırır. Sorunlar çıktığında ekip üyelerini bir araya getirerek ortak çözümler bulmaya çalışın. Karar almadaki süreci demokratik ve katılımcı bir yaklaşımla yönetmek herkesin hissedar olmasını sağlar. Değişen koşullara hızlı bir şekilde adapte olma yeteneği başarılı ekip çalışmasının temelidir. Esneklik beklenmedik durumlarla başa çıkma ve yeni stratejilere uyum sağlama yeteneğini içerir. Ekip üyelerine sürekli eğitim ve gelişim fırsatlarını sunun. Bu bireylerin kişisel ve profesyonel becerilerini geliştirmene olanak sağlayacaktır. Liderlik. Lider ekip üyelerine yol göstermeli ve motive etmelidir. İyi bir lider ekip içinde uyumu destekler, karar alma süreçlerini yönetir ve olumlu bir çalışma ortamı yaratır. Ekip performansını düzenli olarak izleyin ve değerlendirin. Geri bildirim süreçleri olumlu davranışları ödüllendirmek ve iyileştirme alanlarını belirlemek için kullanılmalıdır. Birbirine destek olma ve yardımseverlik dayanışma kültürünü teşvik edin. Ekip üyeleri arasında güçlü bir bağ zorlukları birlikte aşma konusunda yardımcı olur. Bu konularda netliğe kavuşarak ekip çalışmanızı daha verimli, başarılı hale getirebilirsiniz. Böylelikle iş hayatındaki motivasyonunuzu yükseltip ekip içindeki etkili iletişim, karar alma yeteneği, güven, başarılı bir ekip çalışması konularını aşabilirsiniz. Motivasyon. Evet, motivasyon durumunuzu koruyarak ve ilişkilerinizde başarı elde ederek yoğun ve telaşlı dönemlerinizde bile kuracağınız sistemle dengeyi yakalayabilirsiniz. James Clear'in Atomik Alışkanlıklar kitabı, küçük alışkanlıkların gücünü vurgulayan ve bu alışkanlıkların nasıl büyük değişimlere yol açabileceğini anlatan önemli bir eserdir. Kitap, bireylerin yaşamında gerçekleştirmek istedikleri değişiklikleri küçük ve sürdürülebilir adımlarla nasıl başarabilecekleri konusunda rehberlik eder. Atomik terimini kullanarak küçük temel alışkanlıkların etkili ve güçlü bir değişim potansiyeli taşıdığını belirtir. Küçük adımlarla başlamak, büyük ve kalıcı sonuçlar elde etmek anlamına gelir. James Clear, hedeflere ulaşmak için sistem odaklı bir yaklaşım benimsemeyi vurgular. Başarı doğru alışkanlıkları oluşturmak ve bu alışkanlıkları sistemli bir şekilde sürdürmekle mümkündür. Ani değişimlerin genellikle sürdürülebilir olmadığını savunur.
Bunun yerine küçük adımlarla sürekli bir ilerleme kaydetmenin daha etkili olduğunu öne sürer. Kitapta yine olumsuz alışkanlıklardan kurtulma sürecinde çiftlerin ve çevrenin rolü ele alınır. Pozitif bir çevrenin istenilen alışkanlıkları oluşturulmasında nasıl kritik olduğunu açıklar. Clear, SMART hedeflerin yeterli olmadığını iddia eder. Bu hedeflerin daha geniş bir sistem içinde ele alınması gerektiğini savunur. Ancak başlangıç için yine SMART hedefi denemek oldukça etkili olacaktır. Atomik alışkanlıklar, alışkanlıkların inşası sürecini açıklar ve bu süreçteki kritik adımları detaylı bir şekilde sunar. Başarısızlıktan kaçınma ve başarıya olan inançların alışkanlıkları sürdürmedeki önemini vurgular. İdare edilmezlik duygusu inançları nasıl güçlendirebileceğinizi açıklar. Atomik Alışkanlıklar kişisel gelişim ve değişimle ilgilenen herkes için değerli bir kaynaktır. Eğer motivasyon konusunda ne okusam diye arıyorsanız küçük adımların büyük sonuçlar doğurabileceği fikrini benimsemek adına bu kitap güçlü bir rehber olabilir. Gördüğünüz üzere motivasyon oldukça etkili ve kapsamlı yelpaze içerisinde ele alınmaktadır. Eğer motivasyon konusunda bir gelişim içerisindeyseniz ve neler yapabileceğinizi arıyorsanız bu podcast'i ara ara dinlemenizi öneririm. Hepinize başarılar dilerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.